Dorelife sitesi kiralık veya iki artı bir satılık arka cephe dairemiz. İkinci kat gördüğünüz gibi. Dairemizin <clears throat> içi bu şekilde, klima altyapısı mevcut. Burası salon kısmı. Dorelife sitesi Sancaktepe Emek Mahallesi'nde Ordu Caddesi üzerindedir. Butik bir sitedir. Cephesi aynen bu şekilde gördüğünüz gibi. Güvenlik girişi burasıdır. Burası balkon kısmı. Burası ikinci kat. Şöyle göstereyim. Dorelife sitesindeki dairelerimiz kat mülkiyetli, iskanlı, krediye uygundur. Kiralık veya satılık bu iki artı bir dairemiz girişi bu şekilde, görüntülü diyafonu mevcut. Burada bir vestiyeri var gördüğünüz gibi. Ve burada bir çamaşır makinesinin dolabı var. Bu şekilde. Girişimiz bu şekilde. Bazıları buraya bir e, ufak bir köşe yaptırıyor. Bazıları şuraya yaptırıyor. Ve dairemizin mutfak kısmı burası. Şöyle göstereyim. Dairemizde dörtlü ankastre seti vardır. Dorelife sitesi bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir ve dört artı birlerin ısınma sistemi merkezi pay ölçerdir. Bu bulaşık makinesi, fırın, ocak, aspiratörü mevcut. Ve burada da sıcak su ve doğalgaz için bir hermetik kombi vardır. Böyle bir Fransız balkon. Bütün camlarda sineklik var ayrıca. Böyle dolapları mevcut. Böyle devam ettiğimizde burada bir çocuk odası görebiliyoruz. Merkezi internet, merkezi uydu sistemi, fiber internet altyapısı mevcuttur. Bu camda da gördüğünüz gibi sineklikler açılır kapanır şekilde. Sitemizde kapalı otopark, misafir otoparkı, açık otopark mevcuttur. Çift asansörlüdür. Çocuk parkı, çocuk yüzme havuzu, yarı olimpik havuz da mevcuttur.
yedi yirmi dört güvenliği olan, fiziki ve kapalı devre kayıt sistemi olan bir sitedir. Burası da yatak odası. iki artı bir dairelerde ebeveyn banyosu yoktur. Havuz cephe ile arka cephe iki artı birlerin metrekareleri aynıdır. Giriş katlar haricinde ve bir artı birler haricinde bütün dairelerde balkon mutlaka vardır. bir artı birlerde balkon yoktur. Giriş katlarda balkon yoktur. Burası yine e, merkezi e, klima sisteminin bir ünitesi de buraya takılıyor. Cephesi yine bu şekilde. Gördüğünüz gibi sineklikler mevcut. Şöyle yatak odasını yine gösteriyorum. Dolap bu şekilde buraya koyuluyor. Çok da geniş, üç, üç buçuk, dört, altı kapılı dolap olabiliyor. Burası yatak odası. Burası hol. Şöyle devam edelim. Giriş burası, görüntülü diyafon. Şöyle gösteriyorum. Burası salon kısmı. Gördüğünüz gibi. Balkonu. Dorelife sitesinin tek yetkili satış ve kiralama ofisi oluyorum. Salon kısmı. Güzel, hoş bir daire. Giriş bu şekilde. Ve hemen böyle yat- mutfağa geçiyoruz. Mutfak alanı bu şekilde. Ocak, fırın, davlumbaz ve bulaşık makinesi mevcut. Böyle devam ettiğimizde hemen sol tarafta bir ufak yatak odası, çocuk odası. Şöyle gösteriyorum. Ve hemen burada banyo V C'yi görüyorsunuz. Gayet temiz, kullanışlı. Satılık veya kiralık bu dairemiz. Bu arada banyo küvetle, küvet vardı, değiştirilmiş, çok da şık olmuş. Kiralık veya satılık bu dairemiz yüz yirmi iki metrekare brüt, seksen metrekare neti olan bir dairedir. iki artı bir ön ve arka cephelerin metrekareleri aynıdır. Hiçbir değişiklik olmaz. Emlak istasyonu olarak Dorelife'ın biz satış ofisiyiz. Bizden aldığınız bilgiler en doğru bilgiler. Bizden aldığınız metrekare bilgileri, konumu, cephesi hepsi en doğru bilgilerdir.
Daireyi görmek, bizimle iletişime geçmek için mutlaka Emlak İstasyonu Türkiye'yi bizlere aramanız gerekiyor. Görüşmek üzere, iyi günler.